Bu gece de düşlerime keskin bir kevser gibi geldi. Özlerken ölmek, ölürken gömülmek gibi bir şey sanki. Kesiyorsun yüreğimi anla işte. Nereye baksam her yerde sen varsın. Gözlerimde sen, kulağımda sesin özlüyorum Görmüyor musun? Ateşine tutulduğum kadar Yandı gönlüm Sen hiç mi yanmadın? Hiç mi geceye karışmadı küllerin? Bak bu gecede seni diledim Dönmeyeceğini bile bile Belki de seni bulduğumda Kaybetmeliydim Ki şimdi buram buram yanmazdım Duman duman tükmezdim Eriyorum sensizlikte Parça parça dökülüyorum Bağrım yanıyor Anla işte Sen Sen yanımdayken bile Hasretini çekerken Bir de yokluğunda aldığım nefesi düşün Göğüs kafesim daralıyor Nefessizlikten Ölüyorum Görmüyor musun Oysa bir damla aşk damlatsam hayata döneceğim. Bırak onu, bir gün seni de seven çıkar diyorlar. Ne fark eder ki sevenim çıksa sen beni sevmedikten sonra. İnan bu kalp artık çok yoruldu. Değiştirecek yedekte de bir kalbim de yok. Feth edemediğim senden ben de uçup gidersen. O zaman kim kalacak bu aşkta? Kim kalacak bu aşkta?